Evet sevgili dostlar, SnowRunner'dayız. Tekrardan yeni görevimize bakalım. Şehir malzemeleri, beton blok, küçük boru, ahşap klas. Tek seferde yaparız acı bu görevi. Ne diyorsun?
Ya ben ona baktım. Farklı farklı alım yerleri gösteriyor bu arada fark ettiysen.
Evet. Olsun, alırız. Önemli değil.
Şöyle şöyle yapacağız. Ben biraz araştırdım. Kütük istasyonundan iki tane ahşap kalası alalım.
Evet.
Ama şu ilerideki kütük istasyonundan.
Tamam. Ben o zaman kılavuzum sensin.
Uzaktakinden.
Ben seni bekliyorum.
Ahşap kalasları birer blok yer taşıyordu. Kaplıyordu bildiğim kadarıyla. O iki blok şimdi. Onu geçtik. Ondan sonra diğer görev neydi? Küçük borular iki tane mi kaplıyordu? Sen en son küçük boru taşımıştın.
Küçük küçük yazıyorsa iki tanedir o ya.
Küçük boru iki tane ise ondan bir tanesi o da iki blok yer kapladı. Toplam dört blok.
Küçük boru bir tane taşıyacağız.
Beton blok tamam ama bir küçük boru iki tane yer kaplayacak. Onu demek istiyorum o zaman.
Ha tamam. O zaman tek de olabilir. Emin değilim ya. 2 2 diye düşünüyorum ben ama bakarız neyse.
İkiymiş gibi o zaman düştü.
Ben dörtlü araba aldım bir tane.
Beton bloklar da yine dört tane yer kaplayacak. Çünkü iki tane beton blok var.
6 tane yere ihtiyacımız var.
2, 4, yok 8 tane yere ihtiyacımız var. İkimizi de arkamıza doğru salıp gidelim.
Tamam doğru, beton blok ikişer tane kaplıyor değil mi?
O zaman ben beton blokları alayım istersen.
Beraber gidelim alalım ya. Kılavuzumuz el olanın. Beyler bu arada Türkçe yamada şuradaki başlık süslerindeki yarasanın adını gecelerin yargıcı yaptım. Bunu ben yaptım. Adı gece yarasası gibi bir şeydi bunun. Ben gittim bunu gecelerin yargıcı yaptım. <laughs>
Yorum kattı. Ha, tamam. Bu en uzaktaki ambarda zaten bir tek küçük boru orada olduğu için hem oradan küçük boru alalım hem de beton blok alalım. Oradan bitirelim bu işi. Fabrikaya uğramayalım. Küçük istasyonu artı orası. Tamam, anlaştık.
Tamam, sen yolu çizdin mi?
Yok şimdi ben arabayı ayarlayacağım. Sonra gelip yolu çizeceğim. Royal'le geliyor mu? Royal'le gel. Azov'la geleceğim.
Tamamdır. İlk durağımız neresi şu anda?
Ortadaki kütük istasyonu, sonra da sol alttaki ambar.
Ortadaki kütük istasyonu. O zaman soldan gidiyorum oraya. Oradaki yol çok temiz gözüküyor. Şuradan çıkıp şöyle. Ondan sonra buradan düz geçtik geçtik. Şuradan sola döndük. Ortadaki kütük istasyonuna girdik. Ben ince ince yola çıkıyorum. Sen romork alacaksın, ben almayacağım.
Aynen ben bir ikili alayım.
Reis, Michigan'da bir araç vardı karanlık yerde. Onu almadım. Kullanmayı düşünmüyorum ama alırız bir ara.
Sen mi gideceksin önden?
Sen çizdin mi?
Ben sadece ortadaki kütük istasyonu çizdim.
Tamam, sen kalk abi, sonra oradan sonra
Windows 11 mi 10 mu? Ben Windows 10 kullanıyorum. 11'de kullanmayı düşünmüyorum yakın zamanda.
Koy kral, çık sen. Sen oraya bizi bir götür.
Windows 11 sanki bana ara işletim sistemi gibi geliyor.
Ben de hiç ihtiyacım yok.
Yani Windows 11'de olup da Windows 10'da olmayan bir şey var mı bilmiyorum ben.
Gerçi ben hiç.
Eksikliğini hissettiğim bir şey yok.
Da eksiği vardı değil mi? Bir aralar.
Windows 10'un en eksik hali Windows 8'den iyiydi mesela. Ben direkt geçtim, hiç acımadım.
8 biraz tabletimsi bir görüntüydü.
Ama hani 10'dan 11'e geçmek için bir sebep, çok geçerli bir sebep göremiyorum. 11 ucube değil, onun aynısı neredeyse. İşte bir tema yüklemişsin gibi görev çubuğu altta ortaya alındı. Apple vari. Ondan sonra Pikachu hoş geldin. Klasörlere bir sekme gelmiş yeni. Klasörler artık sekme sekme, Google sekmesi gibi olabiliyor. Yani Google'da nasıl sekme sekme açıyorsunuz? Artık klasörler dosya dosya değil de yine sekme sekme. Eskiden oyunun içindeyken bunlar gözüküyordu abi, bak şu mavi noktaların altında yanıyordu böyle. Şu anda yanmıyor. Acaba kurduğum modla mı alakalı yoksa oyun mu böyle istiyor, onu bilmiyoruz.
Sen mi alacaksın bunları kral?
Buradan işte alabildiğimiz bir şey varsa alacağım.
Ahşap kalas.
Dur, neredeydi bu ahşap kalas? Ha, işaretlemiş. Bendeki SSD hatasının Windows'tan dolayı olduğunu düşünüyorum. Bilemiyorum. Telefonum çalıyor dost. Bir saniye. Devam.
Hangi onlar gündeme getirecekmiş ya Cemal Ezem akşam? Anlamadım.
İlan takacakmış ya.
Ne takacak?
İlan.
Ha yok. Falcon'un dediğine söyledim.
Ha bakarız. Botlar yazsın ya, bilgilendirme yapıyor onlar. Ahşap kalas. 2 tane.
Ben niye girdim ki buraya? <laughs> Neyse.
Tamam, 2 tane ahşap kalas aldık. Yolumuz neresi?
Heh, yolumuz şimdi bu sol alttaki ambar kral.
Sen haritaya nasıl bakıyorsun?
Bir tane ambar yok mu zaten bu map'te?
Sol alt dediğin benim sol altımda ambar yok.
Sol sol üst sol üst.
Sol üstümde de ambar yok.
Var var işte var. Arama kurtarma görevine kullanıyor.
O zaman ters çevireceğiz o zaman haritayı. Hacı ters çevirdiğim zaman da ambar yok ya.
Bir tane ambar var ya bir şey haritada boruları aldın.
Tamam, ambar bir tane ise bir tane var. <laughs> O zaman sol üst dedi. Bak haritayı nasıl çevir? Ha, şimdi çevirirsem sol üst oldu, tamam. Kuzeyi yukarı aldığım zaman sol üst oldu.
Tam tutuyorum böyle. Heh,
Ben yan tutuyorum ya. 270 derecede kullanıyorum ben haritayı. Sen çizdin mi yolu?
çizdim. Olay zaten.
Vallahi SSD bozulmuş da olabilir senin ya. SSD bozulmuşsa yeni anakartta da çalışmaz. Aynı hataları çıkartır. Bir ona test programı indirip test yapmak lazım o SSD'ye.
Arızaları fark ediyor mu?
Evet. Arıza tespit programı zaten onlar.
Senin araba yavaş bir araba mı?
Yo, ben gaza sürekli basmıyorum. Bassam vururum sana.
Oha şu sağdaki yol neymiş ya? Çok zor bir yola benziyor. Sen bir dön de şuraya bakalım bir aklın başına gelsin senin.
Ya ben çok iyi dönerim.
Dönücü müsün sen?
Tabii. <clears throat>
Sen burada mı devrilmiştin kral?
Hatırlamıyorum. Asfaltta devrilmedik ki biz ya.
Taklaya gel. Ha, başka bir yolda o değil mi?
Belki buranın inişi olabilir, emin değilim.
Ben ilk defa gidiyorum buradaki ambara, bakalım hayırlısı.
Sağlığı falan her şey iyi durumda. Yok, sağlıktan bahsetmiyorum ya. SSD hatalarını, bad sektör hatalarını gösteren programlar var abi. SSD bad sektör test mest yaz bulabilirsin.
Evet, bak bir tane küçük boru bir tane kaplıyor.
<clears throat>
Tamam, şimdi ben beton blok alayım. Ha, beton blok bir tane yer kaplıyormuş. Nasıl yapalım abi? Alayım ben ikisini de yoksa sen hayır.
Kanka beton blok 2 tane al sen. Bir tane de küçük boru mu alabiliyorsun?
Bir tane de küçük alabilirim istersen bütün hepsini. Yoksa sen mi almak istersin?
Ha, bana fark etmez ya. Benim kamyon zaten bütün. Sen eğer ben römorkumu bırakacağım diyorsan o ayrı.
Bırakmayacağım. Yine onu taşıyacağıma göre ben alayım o zaman bunu.
Ha, tamam, bırakmayacaksan al. Buradan nasıl döneceğiz? Esas problem bu.
Cidden ha. Hadi ben döndüm. Sen nasıl döneceksin? Ben de dönemeyeceğim de hadi hayırlısı.
Sen bir dön bakayım, ben seni bir bekleyeyim şurada. Kameramı azıcık kapatayım.
Bu aptal bir römork olduğu için kendi tekeri de dönüyor bu.
Kanka römorku orada 90 derece bırakıp dön. Sonra dönmüşken römorku tekrar al bence. Öyle daha rahat olur sanki.
Bir saniye şuradan bir çıkmayı deneyeyim de.
Bizi ileri sürüş eğitiminde <clears throat> şeylere sokmuşlardı. Manevra yapma kabiliyeti geliştirme tekniklerine sokmuşlardı.
Evet.
Adam bize böyle bir balon gibi bir yuvarlak çizdi hunilerden. Dedi ki 3 hamlede buradan dönebilen dedi geçer dedi.
Herkes böyle yarım saat baktı buradan 3 hamlede nasıl döneriz diye. Sonra esas işin orada bokluğu nerede biliyor musun? O bir kişi dönüyor ya içeriden. Sonra herkes aynı taktiği kullanıyor. Onu göstermemeleri lazım. Devam edebilirsin.
Bir saniye yolu bir çizeyim de. Garip garip yollara girmeyelim. Aynı yolu bir geri döneceğim.
Mesela burada tek seferde rahat dönmemin sebeplerinden bir tanesi çok açıktan almamamdı. Manevraya erken başladım. Sol tarafımı olabildiğince sola yanaştırıp arka tarafa da geri gelecek pay bıraktım. Çok açıktan alsaydım burada şu şekilde bir durum oluşacaktı burada mesela. Diyelim ki böyle geldim. Şöyle geldim. Bu sefer geri gidecek yer kalmayacak.
Bu görevden sonra yemin bitireceğim.
Burada böyle buradan erken geliyorsun. Buraya böyle erken giriyorsun. Burada arkada geri gelecek yer kalıyor.
Gelsene kral.
Geliyorum kanka, dur. Teknik bilgiler aktarıyordum.
Bunlar ücretli bilgiler kral, böyle verme.
Efendim?
Bunlar ücretli bilgiler diyorum, böyle verme diyorum bunları.
<laughs> Ücretli bilgiler. Ekrana yansımıyor, eyvahlar olsun. Birazdan hemen göstereyim onu. Yanlışlıkla ekran yakalamayı kapatmışız. Bu taşı buraya kim koydu ya? Suikastçı mısın sen?
Gideceğim bu görevden sonra söyledim.
Tamam.
Sonra yine bir saat takılırım burada. Bakacağız artık.
Sen neredesin ya? Bastın gittin.
Bekliyorum seni, gel.
Doğru yoldayım inşallah.
Dümdüz takip et kral, aynı yolu.
Bir kere de bize şey yapmışlardı. Bir parkur vardı. 8 istasyon vardı içerisinde. Her 8 istasyonda adamın gün boyu verdiği derslerin soruları vardı orada. O soruları, cevaplarını istasyonlara giderek elindeki kağıda yazıyorsun. Her araba 2 kişi olmak zorunda ama arabayı ileri vitese takmak yasak.
Geri geri mi gideceksin kral?
Sürekli geri geri gidiyorsun. 8 istasyon. Zaten büyük bir alanı var oranın. Adam böyle dubalarla bir parkur yapmış. Girintisi çıkıntısı ve bunu aynı anda 10 kişi yapıyorsun. Yani 10 araba yapıyorsun. Aynı anda 20 kişi 10 araba yapıyorsun. Birbirinize çarpmayacaksınız. Zaten çarparsan kendi arabanı çarpıyorsun. Arabayı ileri vitese...
Kendi arabanla mı gidiyorsun oraya?
Evet, kendi arabanla gidiyorsun. Arabayı ileri vitese takmak yasak. Her parkurda şoför değişiyor. Yani iki kişisin ya arabada. İlk parkura ben girdim. İkinci parkura yanımdaki. Üçüncü parkura ben. Dördüncü parkura yanımdaki.
Ama yanındakinin arabası olmuyor senin araban.
Bunlar efendim? Yanımdaki şey zaten genelde kanka.
Yanındakinin arabası.
Beraber katılanlar yani biz mesela 4 kişi gittik.
Ha, tek kişi gitmiyor kimse. Mesela.
Evet. Tek kişi gidenler de var. Ailelerden gelenler de oluyor genelde de. Onlar direkt kendi arabasıyla yanına da birisini veriyor. Kendime mi anlattım? Nasıl ya? Çizmedim ki şu an bir şey. Düz normal anlattım.
Ya az önceki anlatmandan bahsediyor ya işte. Yani kendi konuştun az önce demek istiyor sana. Dönebildin mi sen oradan kral?
Döndüm döndüm. Buradan sol sağ.
Sol.
Sağ taraf fabrikaymış zaten. Zaman vurgusunu aç başkan. O zaman chatte çok yer kaplıyor ya.
Ya onu ben bir ara kullanıyordum da dediğim gibi çok yer kaplıyor. Zaten moderatör alanı sıkış tıkış. Normal chatte olsan tamam da. Kaymayalım burada, dikkat edelim. 70 da sıkıntı yok.
Bende zincirli var. Sen en son unutmuştun ona takmayı.
Yok, bu zincirliymiş kral. Ben fark etmemişim yolda giderken zincirli olduğunu anlayamamışım.
Römorkta zincir yok. Belki de onu görmüş olabilirsin.
Evet evet.
Boşaltma yeri burası değil mi ya? Ha değilmiş.
Yok. Kasaba.
İşaret burada bir yerde gibi gözüküyor da neyse tamam.
Bir saniye hocam. Ben nasıl bir manevra yapacağım? Ben şuradan yaparım.
Havalimanından dönerim ben ya.
Geldim ben. Kargo yönetimi pat. Pat. Tekte bitirdik. Güzel oldu. Çok erken değil. Suyu tekrar çalıştırmaları biraz zaman alabilir ama biz üzerimize düşeni yaptık. Teşekkürler. Ben de teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar dostlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bazı videolar kısa.